Zırhlı bir şövalye, ağır ağır ilerleyen bir atın üzerinde. Topraklarına bağlı, didinip duran serfler. Doğaya dalmış, dünyadan kopuk rahipler ve rahibeler. Ve elbette manzara. Yüksek duvarlı kaleler, görkemli gotik kiliseler ve çiftlikler. Çiftlikler, çiftlikler ve daha fazla çiftlik. Hepimiz Orta Çağ'da karşılaşacağımız şeylerin neye benzediğini biliyoruz. Peki Orta Çağ gerçekte neydi? Bunun cevabı tarihsel dönemlendirmeden çok erken Rönesans'ın uyanık kültürüyle ilgilidir. Bugün Orta Çağ'la ilgili endişe verici, tuhaf ve harika her şeyi ele alan Orta Çağ çılgınlığında zamanda geriye gidiyor, bazı tanımları öğreniyor ve Orta Çağ'ın gerçekte ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Orta Çağ neydi ve ne zaman yaşandı sorusuna cevap vermek sanıldığından çok daha zor. Bunun nedeni kısmen Orta Çağ'ın aslında yaşandıktan sonra var olmaya başlamış olmasıdır. Evet, kulağa tuhaf geliyor. Çünkü gerçekten de öyle. Şöyle ki, Orta Çağ, tarihçilerin anakronizm dediği bir şeydir. Daha önce bunun örneklerini en ikonik tarih filmlerinde görmüş olabilirsiniz. Mesela Mel Gibson'ın oynadığı bin dokuz yüz doksan beş yapımı Cesur Yürek filminde. Gibson, on üçüncü yüzyıl savaşçısı William Wallace'ı canlandırır ve İskoçları zalim İngiliz efendilerine karşı kahramanca yönetir. Ancak giydiği o meşhur ekose etek, tartan, tam bir anakronizmdir. Çünkü bu giysi geleneksel bir İskoç kıyafeti olmaktan çok uzaktır. Tartan kilt ancak on altıncı yüzyılda ortaya çıkmıştır. Bir diğer örnek Gladyatör filminden geliyor. Açılış sahnesinde milattan sonra yüz seksen yılında Roma lejyonları Cermen barbarlarıyla savaşırken Russell Crowe sadık Alman kurduyla birlikte çarpışır. Bu köpek savaş alanında rahatça koşturur. Oysa Alman kurdu cinsi ancak on dokuzuncu yüzyılın sonlarında ortaya çıkmıştır. Hatta bir Cermen asker bu inanılmaz zaman yolcusu köpek tarafından parçalanır. İşte Orta Çağ'da Mel Gibson'ın eteği ya da Russell Crowe'un asaslı köpeği gibidir. Fark şu ki, burada anakronik olan bir nesne değil, geçmişe bakışımızı şekillendiren bir fikirdir. Bu durumda suçlu Hollywood yapımcıları değil, Rönesans dönemi bilginleridir. Orta Çağ, halk arasında bilinen adıyla Karanlık Çağlar, on dördüncü yüzyılın büyük entelektüeli, İtalyan Rönesans şairi ve düşünürü Petrark tarafından icat edilmiş ve yaygınlaştırılmıştır. Petrark, Avrupa'nın dört bir yanını dolaşarak eline geçen her eski Latin metni toplamış, çevirmiş ve Antik Yunan'la Roma düşünürlerinin bilgeliğini çağdaşlarına yeniden kazandırmıştır ve gördüklerini sevmiştir.
Kendi yaşadığı dönemi büyük bir cehalet çağı olarak görmeye başlamış, onu mantıklı, uygar ve aydınlanmış bir Yunan-Roma geçmişiyle kıyaslamıştır. Petrark, bir bakıma yanlış nesile doğdum diyen ilk kişiydi. Ama İtalya'da yalnız değildi. Filozoflar, sanatçılar, matematikçiler ve diğer zeki insanlar klasik metinleri okuyup çeviriyordu. Bunu yaparken de şu soruyu sormaya başladılar. Bunca yıl neden kimse bu kadar zeki olmamıştı? Bir yandan Pisagor, Aristoteles ve Platon'u okuyor, diğer yandan Kolezyum ve Pantheon gibi klasik mimarinin güzelliğini keşfediyorlardı. O sırada herkes sadece İncil okuyup dünyanın sonunu bekliyordu. Böylece Petrark ve onun gibi düşünen Rönesans bilginleri, Batı Roma İmparatorluğu'nun çöküşünden itibaren yaklaşık dokuz yüz yıl süren dönemi karanlık çağ olarak damgaladı. Bilginin kaybolduğu, şehirlerin çürüdüğü, sanat ve kültürün çöktüğü bir çağ olarak tanımladılar. Barbarlar gelmiş, medeniyet gitmişti onlara göre. Kim ne kadar zeki olursa olsun herkes cahil kalmıştı. Petrark, bin üç yüz kırk üç yılında yazdığı destanı Afrika'da şöyle der. Kaderim karmaşık ve fırtınalı zamanlarda yaşamak. Ama sen belki de, umarım ve dilerim, benden çok sonra yaşayacaksın. O zaman daha iyi bir çağ gelecek. Bu unutkanlık uykusu sonsuza dek sürmeyecek. Karanlık dağıldığında torunlarımız yeniden saf bir ışıkla doğacak. Kim saf bir ışık çağını inşa etmek istemez ki? Kendilerini Rönesans insanı olarak tanımlamak bu bilginlere eski usul bir erdem sinyali verme fırsatı da sundu. Onlar kendilerinden önceki karanlık çağdan tamamen farklıydı. Mantıklı, zeki ve ilericiydiler. Yaşadıkları dönemi modern olarak adlandırmaya başladılar ve bunu yaparken kendilerinden epey emin olmalılar. Ne kadar da uyanık o Rönesans soyluları, şu aptal orta çağ soylularına kıyasla. Bu alışkanlık kalıcı oldu ve tarihin üç çağ teorisi doğdu. İlk olarak Antik Çağ gelir. Antik Yunan ve Roma. Bu dönem Homeros'un İlyada ve Odysseya'sıyla yani milattan önce sekiz yedinci yüzyıllarda başlar, Hristiyanlığın ortaya çıkışıyla devam eder ve Batı Roma İmparatorluğu'nun beşinci yüzyıldaki çöküşüyle sona erer. Sonra Orta Çağ gelir. Başlangıcı nettir. Roma'nın düşüşü. Ama sonu belirsizdir. Yavaş yavaş sönümlenir. Bu yüzden bitişi için farklı tarihler öne sürülür. bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethi, bin dört yüz doksan ikide Kolomb'un Atlantik'i geçmesi, bin beş yüz on yedide Reform Hareketi. Tartışmaya girmemek için çoğu tarihçi bin beş yüz yılını Orta Çağ'ın sonu olarak kabul eder. Tabi bizim için bu tarih nettir. bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethi, Orta Çağ'ın bitişidir.
Ve son olarak modern çağ gelir. Akıl, ilerleme ve aydınlanma çağı. Petrark'ın saf ışık dediği dönem. Bunun ne kadar doğru olduğuna siz karar verin. Peki o dönemde yaşayan insanlar ne düşünüyordu? Eğer Orta Çağ Avrupa'sında yaşayan birine hangi çağda yaşıyorsun diye sorsaydınız, hiçbiri Orta Çağ demezdi. Muhtemelen soruyu bile anlamazdı. Anlasa bile bu terimi kullanmazdı. Bir köylü muhtemelen sadece günü ya da mevsimi söylerdi. Eğitimli biri ise İncil'e dayalı dünyanın altı çağından bahsederdi. Bu fikir dört yüz yılında Aziz Augusto tarafından yazıya geçirilmiştir. Yani Orta Çağ'da kimse Orta Çağ'da yaşadığını bilmiyordu. Coğrafya da önemlidir. İtalya'dan İrlanda'ya, İspanya'dan İsveç'e kadar Hristiyan Avrupa'yı Orta Çağ olarak tanımlamak kolaydır. Ama ya İslam dünyası? Doğu Roma, yani Bizans hayatta kalmıştı. Antik bilgi kaybolmamıştı. Bağdat bir milyon nüfuslu bir bilim merkezine dönüşmüştü. onuncu yüzyılda İslam dünyası Avrupa'dan yüzyıllarca ilerideydi. Bu yüzden Rönesans'ın Orta Çağ bitirdiği fikri İslam dünyası için pek anlamlı değildir. Çünkü unutulmayan şeyler yeniden keşfedilmez. Sonuç olarak Orta Çağ milattan sonra beşinci yüzyıldan on beşinci yüzyılın sonuna kadar sürmüş, esas olarak Avrupa ve Orta Doğu'nun bazı bölgelerinde yaşanmıştır. Bir anakronizmdir. Rönesans bilginlerinin uyanık bir icadıdır. Ama tutmuştur. Ve tarih böyle işler. Ölüler itiraz edemez. Bir sonraki bölümde Orta Çağ'ın hastalıklarını, işkencelerini, gündelik hayatını ve insanın o dönemde yaşamasının nasıl bir şey olduğunu konuşacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve hayatta kalmayı unutmayın.